Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info Havacılık Bülteni'ne hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım.
Hindistanlı havayolu Air India, on üç yıldır Kalküta Havalimanı'nda yerde bekleyen Boeing yedi yüz otuz yedi iki yüzün kendisine ait olduğunu öğrendi. Uçağını kaybettiğinin farkında olmayan havayolu yüz yirmi bin dolar park parası ödemek zorunda kaldı. Avrupalı imalatçı Airbus'un en yeni problemi A üç yüz yirmi uçaklarının gövde panelleri üzerinde tespit edilen endüstriyel kalite kusuru. altı yüzden fazla uçağı etkileyen sorun şirketin hangi kararı almasına neden oldu? sekiz Mart iki bin on dörtte Kuala Lumpur-Pekin seferi sırasında ortadan kaybolan Malezya Hava Yolları'nın Boeing yedi yüz yetmiş yedi uçağını arama çalışmaları yeniden başladı. China Eastern Hava Yolları Şangay-Buenos Aires seferlerine başlayarak havacılık tarihinde yeni bir sayfa açtı. Bu uçuşu özel kılan detay ne? Körfez İşbirliği Konseyi'ne üye altı ülke ortak bir havacılık otoritesi kurulması konusunda anlaştı. Avrupa Birliği ile E A S A arasındaki işbirliğinden ilham alınan bu otorite ne gibi avantajlar getirecek? Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. Hindistanlı havayolu Air India, on yıldan uzun süredir Kalküta Havalimanı'nın ücra bir köşesinde sessizce bekleyen Boeing yedi yüz otuz yedi iki yüzün kendisine ait olduğunu öğrendi. Ancak havayolunun kayıp uçağını bulmasının bir bedeli vardı. Air India yaklaşık yüz yirmi bin dolara karşılık gelen on milyon rupi tutarında sürpriz park cezasıyla karşı karşıya kaldı. Olayı ilginç hale getirense bu uçağın havayolundaki herkesin hafızasından bir şekilde tamamen silinmiş olmasıydı. Victor Tango Echo Hotel Hotel tescilli Boeing yedi yüz otuz yedi iki yüz, iki bin on iki yılında hizmet dışı bırakılarak Kalküta Havalimanı'nda bir park pozisyonuna çekildi. Yıllar içinde yaşanan personel değişimi ve kayıt tutma konusundaki ihmaller uçağın havayolunun kurumsal kayıtlarından yavaş yavaş kaybolmasına neden oldu. Yıllar sonra havalimanı yetkilileri Air India ile iletişime geçip uçağın kaldırılmasını talep ettiğinde havayolunun yetkilileri uçağın kendilerine ait olmadığı konusunda oldukça kararlıydı. The Times of India'nın haberine göre Air India'nın kayıtları özelinde yapılan bir iç denetimle şirketin sabit kıymet kayıtlarında yer almamasına rağmen uçağın havayoluna ait olduğu doğrulandı. Bu karışıklığın Indian Airlines ve Air India'nın birleşme süreçlerine kadar uzanan idari eksikliklerden ve uçağın daha önce ülkenin resmi posta hizmetleri kurumu adına kargo uçağı olarak hizmet vermesinden kaynaklandığı anlaşıldı. Kalküta Havalimanı uçağın atıl kaldığı on üç yıllık süre boyunca standart park ücretlerini işletmeye devam etti. Air India uçağın mülkiyetini doğruladıktan sonra park ücretini ödeyerek uçağı bulunduğu yerden kaldırdı. Bir nakliye aracına yüklenen uçak karayoluyla Bengaluru'daki Kempegowda Havalimanı'na taşındı. Uçak burada bakım teknisyenleri için uçuş dışı bir eğitim platformu olarak hizmet verecek. bin dokuz yüz seksen iki yılında fabrikadan çıkan kırk üç yaşındaki uçak ilk sahibi olan Indian Airlines'a teslim edildi. bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren Alliance Air'da kiralık olarak uçmaya başlayan Boeing yedi yüz otuz yedi, iki bin yedi yılında kargo uçağına dönüştürüldü ve Indian Airlines filosuna geri döndü. iki bin on iki yılında gökyüzüne temelli veda etmeden önce ise ülkenin posta kurumu adına uçuşlar yaptı.
Havalimanı yetkilileri Boeing yedi yüz otuz yedi iki yüzün son beş yılda Kalküta Havalimanı'ndan gönderilmesi sağlanan on dördüncü terk edilmiş uçak olduğunu açıkladı. Geçtiğimiz hafta yoğun güneş radyasyonuna maruz kalan A üç yüz yirmi ailesi uçaklarının uçuş kontrol yüzeylerini kontrol eden E L A C bilgisayarındaki yazılımın güncellenmesi sorunuyla yüzleşen Avrupalı imalatçı Airbus, bu hafta ise A üç yüz yirmi uçaklarının gövde panelleri üzerinde tespit edilen endüstriyel kalite kusurunun detaylarını araştırarak geçirdi. Reuters'ta yer alan habere göre şüpheli üretim kusuru Airbus'un kısa vadede teslim edeceği bazı uçakların teslimat sürelerinin ötelenmesine neden oldu. Yüzlerce uçağın denetlenmesini gerektiren gövde paneli hatası nedeniyle Avrupalı üretici iki bin yirmi beş yılına ait ticari uçak teslimat hedefini düşürmek zorunda kaldı. Gövde panelindeki kusurun şirketin tedarikçilerinden Sofitec Aero tarafından geliştirilen üretim sürecindeki toleranslarla ilgili olduğu ve yanlış kalınlığa sahip parçaları içerdiği biliniyor. yüz altmış sekizi halihazırda hizmette olan toplam altı yüz yirmi sekiz uçağın incelenmesini gerektiren kusura sahip yaklaşık iki yüz elli uçak şu an son montaj hattında bekliyor. Tespit edilen kusurla ilgili herhangi bir onarım işleminin üç ila beş hafta sürebileceği belirtiliyor. Bu yeni keşif uçak üreticisinin oldukça iddialı olan yıllık teslimat hedefine ulaşmak için ekstra yoğun çalıştığı bir dönemde operasyonel baskıyı artırdı. Airbus Kasım ayında yetmiş iki uçağı müşterilerine teslim ederek iki bin yirmi beş yılındaki toplam teslimat sayısını altı yüz elli yediye çıkardı. Şirketin yılın başında belirlediği sekiz yüz yirmi beş teslimat hedefine ulaşması için Aralık ayı içinde müşterilerine yüz altmış sekiz uçak teslim etmesi gerekiyordu. Ancak Airbus A üç yüz yirmi ailesi uçaklarının teslimat akışını etkileyen gövde panelindeki kalite sorununu gerekçe göstererek iki bin yirmi beşe ilişkin teslimat hedefini yedi yüz doksana düşürdü. Şirket tarihinde bugüne kadar Aralık ayında yapılan en yüksek teslimat iki bin on dokuz yılındaki yüz otuz sekiz uçakla yapıldı. Airbus'un iki bin yirmi beş hedefini tutturması için Aralık ayında yüz otuz üç teslimat yapması gerekiyor. Malezya Hava Yolları'nın iki bin on dört yılında M H üç yüz yetmiş sefer sayılı Kuala Lumpur-Pekin seferi sırasında kaybolan ve tarihin en büyük havacılık gizemlerinden biri haline gelen Boeing yedi yüz yetmiş yedi uçağı için arama çalışmaları yeniden başlıyor. Malezya hükümeti on bir yılı aşkın süredir devam eden belirsizliği sonlandırmak amacıyla deniz tabanı araştırmalarının yıl bitmeden tekrar başlatılacağını duyurdu. Boeing yedi yüz yetmiş yedi iki yüz E R tipi dev yolcu uçağı sekiz Mart iki bin on dörtte Kuala Lumpur-Pekin seferini yaparken iki yüz yirmi yedi yolcu ve on iki mürettebatla birlikte radardan kayboldu. Kalkıştan sadece otuz sekiz dakika sonra Güney Çin Denizi üzerinde uçarken hava trafik kontrol ekranlarından kaybolan yedi yüz yetmiş yedi, bir saat boyunca askeri radar tarafından takip edilmeye devam etti. Daha sonra radar menzilinden tamamen çıktı. Bugüne kadar yedi yüz yetmiş yediye ait olduğu düşünülen yalnızca bazı küçük parçalar bulunabildi. Ancak ana gövde ve enkazın büyük kısmı hala kayıp. yedi yüz yetmiş yediyi aramak için yürütülen çalışmalar kapsamında yüz yirmi bin kilometre deniz alanı tarandı, yüz milyonlarca dolar harcandı.
iki bin on sekizde Ocean Infinity tarafından bulunursa ödenir modeliyle ek bir arama daha yapıldı ancak hiçbir sonuç alınamadı. Malezya hükümeti Aralık iki bin yirmi dörtte deniz tabanı arama şirketi Ocean Infinity ile prensipte anlaştıklarını duyurdu. Taraflar yaklaşık yetmiş milyon dolarlık bir No Find No Fee anlaşması imzaladı. Yani şirket yalnızca enkaza dair önemli bir tespit yapması halinde ödeme alabilecek. iki bin yirmi beşin ilk aylarında başlatılan arama çalışmaları kötü hava koşulları nedeniyle durduruldu. Malezya hükümeti derin deniz aramalarının otuz Aralık'ta yeniden başlayacağını açıklarken Ocean Infinity'nin toplam elli beş gün sürecek arama operasyonlarına yeni veriler doğrultusunda belirlenen yüksek olasılıklı bölgelerde devam edeceğinin altını çizdi. Arama bölgesi hükümetin inandırıcı yeni veriler olarak tanımladığı bilgilere göre belirlendi. Ocean Infinity'nin çalışmaları kendisinin finanse edecek olması şirketin bu bölgeden umutlu olduğunun işareti olarak yorumlanıyor. Uçağın bulunması yalnızca uçaktaki yolcuların aileleri için değil, küresel havacılık emniyeti açısından da kritik önem taşıyor. Boeing yedi yüz yetmiş yedinin hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolması yıllardır hem uzmanları hem kamuoyunu şaşırtan bir durum. Uzmanlara göre enkazın durumu uçağın suya çarpma şekline bağlı olarak değişebilir. Enkazın tek parça halinde batmış olabileceği gibi binlerce parçaya ayrılmış halde bulunabileceği de düşünülüyor. Eski Avustralya Başbakanı Tony Abbott, Malezya hükümetinin en üst düzey isimlerinin en başından beri pilotun uçağı kasten düşürdüğünü düşündüklerini söyledi. Araştırmacılar kaptan pilot Zahari Ahmet Şah'ın uçağı kasten düşürmüş olma ihtimalini araştırdı. Bu iddianın nedeni pilotun evdeki uçuş simülatöründe bazı senaryoları test etmiş ve silmiş olmasıydı. Ancak uçağın kaybolmasına neyin sebep olduğu konusunda birbirleriyle çelişen başka teoriler de var. iki bin beş yılında Helios Airways kazasında yedi yüz otuz yedinin düşmesine benzer şekilde hipoksi nedeniyle mürettebatın bilincini kaybetmesi, iki bin dokuz yılında Air France'ın Rio de Janeiro-Paris seferi yapan A üç yüz otuzun girdiği şekilde sola girmesi ve pilotların uçağı kurtaramaması, iki bin on yılında Birleşik Arap Emirlikleri'nde U P S'e ait Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüz uçağının başına gelenlere benzer şekilde uçağın kargo bölümünde yangın çıkması veya terör saldırısı gibi ihtimallerin üzerinde de duruluyor. China Eastern Hava Yolları tek aktarmayla gerçekleştirilen dünyanın en uzun tarifeli yolcu uçuşunu başlatarak havacılık tarihinde yeni bir sayfa açtı. dört Aralık'ta Şanghay'dan Buenos Aires'e Auckland aktarmalı olarak ilk uçuşunu gerçekleştiren havayolu yeni uçuş hattında on dokuz bin altı yüz seksen bir kilometre mesafe ve yirmi dokuz saate varan blok uçuş süresiyle dünya rekorunu ele geçirdi. Bu unvan daha önce Bangkok aktarmalı olarak Noumea Paris uçuşu gerçekleştiren Air Calin'e aitti. Bazı havacılık tutkunları Venezuela merkezli Conviasa'nın yaptığı Guangzhou Caracas hattını bu listenin zirvesine koysa da bu uçuş çoğu zaman Moskova üzerinden tek aktarmalı gerçekleştiriliyor gibi görünmesine rağmen uçak genellikle Porlomara'da iniş yaptığı için tek aktarmalı kategorisine girmiyor. Aynı şekilde Nijeryalı Air Peace'in Karayiplere yaptığı çok duraklı özel uçuşlarda tarifeli olmadığı için bu listeye dahil edilmiyor. China Eastern yeni yıl tatili ve Güney Yarımküre'nin yaz sezonuna yetişecek şekilde hattın açılışını yaptı ve haftada iki kez bu rotada uçmaya başladı.
Uçuşlar havayolunun filosundaki en yüksek kapasiteli uçak olan üç sınıfta üç yüz on altı koltuk bulunduran Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R'la gerçekleştiriliyor. yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R'ın geniş kargo kapasitesi de özellikle bu uzun mesafeli hatta kritik rol oynuyor. Uçuşun Auckland-Buenos Aires bacağında beşinci trafik hakları geçerli olduğundan iki şehir iki bin yirmiden bu yana ilk kez yeniden doğrudan bağlantı kazanmış oldu. Air New Zealand pandemi nedeniyle bu hatta operasyonlarını durdurmuştu. Buenos Aires'ten Şanghay'a dönüş uçuşunun başlangıç saati sabaha karşı sıfır iki. Toplamda yirmi dokuz saat sürecek bir yolculuğa bu saatte başlamanın yolcular için çok zorlayıcı olduğu yorumları yapılıyor. Öte yandan SkyTeam üyesi China Eastern tarihinde ilk kez Güney Amerika'ya yolcu uçuşu gerçekleştirmiş oldu. Böylece Air China'nın Madrid aktarmalı gerçekleştirdiği Pekin-Sao Paulo uçuşlarının ardından Uzak Doğu'dan Güney Amerika'ya aktif tarifeli uçuş yapan havayolu sayısı ikiye çıktı. Şangay-Buenos Aires uçuşlarında tek yön bilet fiyatı bin altı yüz altmış bir dolardan başlıyor. Körfez İşbirliği Konseyi'ne üye altı ülke, Bahreyn, Kuveyt, Umman, Katar, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ortak bir havacılık otoritesi kurulması konusunda anlaşmaya vardı. Açıklama Körfez İşbirliği Konseyi Genel Sekreteri Jasem Muhammed Al-Budaiwi tarafından üç Aralık iki bin yirmi beşte Bahreyn'de düzenlenen kırk altıncı Körfez İşbirliği Konseyi Zirvesi sonrasında yapıldı. Yeni kurulacak havacılık otoritesi Birleşik Arap Emirlikleri merkezli olacak şekilde yapılandırılacak ve iki temel görevi üstlenecek. Birleşik Üst Hava Sahası Yönetim Çerçevesi'nin hayata geçirilmesi ve bölgedeki ileri hava mobilite projelerinin koordinasyonu ve düzenlenmesi. Bu adımla Körfez İşbirliği Konseyi Avrupa Birliği'nin E A S A ile uyguladığı ortak havacılık denetimi modeline benzer bir yapıya kavuşacak. Ortak otoritenin operasyonel süreçleri ve regülasyonları tek çatı altında toplayarak bölgedeki hava taşımacılığı büyümesini hızlandırması bekleniyor. iki bin yirmi beş yılı itibariyle Körfez İşbirliği Konseyi bölgesinde yirmi üç uluslararası havalimanı ve on yedi havayolu şirketi faaliyet gösteriyor. Üye ülkelerin tamamı havacılığı ekonomik büyümenin temel unsurlarından biri olarak görürken yolcu trafiğini artırmaya yönelik uzun vadeli stratejiler üzerinde çalışıyor. Hava sahalarının birleşmesi, Körfez İşbirliği Konseyi ülkelerinin sınır kontrollerini sadeleştirme yönündeki çeşitli girişimlerinden sadece biri. Bu kapsamda halihazırda Birleşik Arap Emirlikleri ile Bahreyn arasında test edilen tek duraklı sınır kontrol sisteminin yakın gelecekte tüm üye ülkelerde uygulanması hedefleniyor. Bu sistem sayesinde Körfez İşbirliği Konseyi vatandaşları bölge içi seyahatlerinde sınır kontrollerinden yalnızca bir kez geçecek.
Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini sizin için derledik. Bizler yeni haftada yepyeni bir bültenle ve yepyeni bir gündemle karşınızda olabilmeyi umuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.